Evet arkadaşlar, hepinize kanalımdan merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok güzel, çok pratik ve çok uygun bir şekilde bir tatlı tarifi paylaşacağım. Magnolia yapacağız bugün. Gördüğünüz üzere muzlu magnolia yapacağız. Hemen malzeme listeme geçmek istiyorum. Şöyle 1 litre sütüm var. Şimdilik 2 tane muzum var. Yetmediği takdirde ilave edeceğim. Şöyle burçak bisküviler oluyor. Sade bir paket bisküvim var. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, bir tane yumurta sarım var. Şöyle 1 su bardağı şekerim, 2 paket de vanilyam var. Bir paket de isterseniz koyabilirsiniz. Ben biraz vanilya kokusu sevdiğim için o şekilde fazla kullanacağım. Şöyle bir yemek kaşığı yaklaşık 50 gram kadar tereyağı ya da margarin yapacağız. Şöyle benim dondurma kaselerim var. Ben bu şekilde şık bir sunum olsun diye bunlara yapacağım. Yoksa şöyle bir kaselere yapabilirsiniz. Bu da yoksa bardağı yapabilirsiniz. Geniş bardaklarınız olabilir. İstediğiniz şekilde, istediğiniz kaba yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde şartlık, zorunluluk yok. İlk etapta hemen başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? Tabii ki kremasıyla başlıyoruz. 1 litre süt dedik. Sütümüzün hepsini ocağa almadan ilk önce bütün malzemelerini şöyle soğuk bir ortamda karıştırıyoruz ki neden? Topaklanma olmasın diye arkadaşlar. Evet, bütün sütümü tencereye boşalttım. Şimdi karıştıra karıştıra unumu ekliyorum. Nişastamı ekliyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Evet. Şimdi bir de, pardon, çok özür dilerim. Bir de yumurta sarımızı ekliyoruz. Şu diğer kalan iki malzemem, yani vanilyam ve tereyağım birazcık piştikten sonra artık pişme aşaması bitecek. Altını kapatacağız ya da kısacağız. O şekilde o dönemde yapacağız. Şimdi artık pürüzsüz bir hale aldıktan sonra gördüğünüz gibi hiçbir şekilde topaklanma yok. Ocağa alıyorum, altını yakıyorum ve artık kremamızın pişme aşaması gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ocağa aldım. Magnolia kremasını karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyorum. Güzelce kıvam alana kadar, koyulaşana kadar bu şekilde karıştıra karıştıra pişirelim ki dibini almasın arkadaşlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Magnolia tariflerimde genelde içinde mutlaka ya krema, ya krem şanti, ya labne peyniri oluyor. Ben bugün en basitinden evimizde olan malzemelerle yapmak istedim. Onlarla da bir gün yapacağız. Muzlu, çilekli bu şekilde karışık. Biraz daha masraflı olandan da göstereceğim size. Yalnız bugün ben birazcık hesaplı olsun. Böyle aniden canımız tatlı çekti. Evimizde olan malzemeler, herkesin evinde hemen hemen nişasta, un, süt vardır. O yüzden ben bugün hesaplı bir şekilde en kolayından lezzetli, hafif bir tatlı yapmak istedim sizlere. Tabi dilerseniz bunun içine piştikten sonra beyaz krem şanti katıp bu şekilde mikserle çekebilirsiniz. Biraz daha lezzetine lezzet katmak için. Onu da söyleyeyim. Krem şanti biraz daha, bir tık daha böyle krema lezzeti veriyor. Artık orası size kalmış bir şey. Ben bugün bu şekilde sade bir muhallebiyle güzel bir tatlı yapmaya çalışacağım. İnşallah tarifimi dener ve beğenir, yorumlarınızı atarsınız. Evet arkadaşlar, oğlum yardımcım geldi yine bana. <laughs> Kremamı karıştırıyor. Ben de o sırada ne yaptım? Muzlarımı doğradım şöyle. Şimdi bir de ne olacak? Aralarda kremamızın şunun bir krema bir bisküvi olacak. Kenarlarına da muz dizeceğiz. O yüzden ne yapacağız? Bisküvimizi şöyle robotumuzdan geçirmek üzere bir taraftan biz de işlemlerimizi hazırlayalım ki tatlımız bir an evvel çabucak yapalım. Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Ellerine sağlık. Nurun Şifalı Yemeklerine abone olup like atmayı unutmayın.
Diyorsun. Peki kıvam almaya başladı mı?
Evet. Sertleşmeye başladı. Şöyle göstereyim.
Sen karıştırmaya devam etme ama hiç onu bırakma. Evet, biz de bu tarafta ne yapıyoruz?
Sertleşiyor.
Bisküvimizin un ufak etmek için robotumuzu ayarlıyoruz. Şimdi sana ben ne vereceğim?
Ne vereceksin?
Robotu şuradan alayım. Şöyle bir
Bayağı sertleşti.
tamamen altını kısalım. Şöyle bir tereyağı verdim. 2 tane de sana vanilya vereceğim ve sen şu anda onu bütün gücünle karıştırıyorsun.
Tamam.
Haydi devam.
Yalnız bu bükülüyor.
Bükülüyor.
Hı hı.
O zaman ne yapıyoruz? Hemen şu yan taraftaki Kutunun içinden diğer mikser uçlarından alıyoruz. Devam ediyoruz karıştırmaya.
Metal olanı.
Evet, o yağ eriyene kadar şöyle içini gösterelim. Evet, devam ediyoruz hızlıca. Hızlıca. İşte böyle. Aferin sana. Tamam. Yavaş yavaş eriyor. Artık sen onu yavaş yavaş eritebilirsin. Altını kapatabilirsin bu arada. Yağ kokusu fazla gelmesin. Şöyle altını kapat. Biz de o arada ne yapıyoruz? Tabii ki bisküvilerimizi rondodan çekiyoruz. Şöyle. Evet. Bakın bisküviler burada. Şimdi bisküvilerimizi güzelce rondodan çekelim. Bitti. Bu kadar. Şimdi neden burçak bisküvi? Normal bisküvi olmaz mı? Tabii ki olur. Evimizdekileri değerlendirmek her zaman benim taraftar olduğum şeyler, biliyorsunuz. Malzemenin hiçbir zaman ziyan olmasını istemiyorum. Fakat eğer bisküvi yoksa ekstradan alacaksanız da tavsiye edeceğim bisküvi burçaktır. Çünkü burçağın biliyorsunuz ki kendine özel bir has bir kokusu var. Ben o kokuyu çok seviyorum ve bu tarz tatlılara, bu tarz muhallebili tatlılara çok güzel yakışıyor. Şimdi hepsinin dibine birer tatlı kaşığı şöyle koyacağım arkadaşlar. Evet, altını kapattık değil mi?
Evet.
Tamamdır. Eğer eridiyse onu artık şöyle bir soğuk tarafa alalım. Ara sıra onu karıştıracağız ki kabuk bağlamasın, tamam mı? Birazcık dinlen sen şimdi. Evet. Evet, şimdi küçük yardımcımız geldi. Ara sıra soğuması için ve kabuk bağlamaması için sen karıştırır mısın Abdülkadir?
Tabii ki de.
Evet, buyurun. Ara sıra şöyle bir. Aferin sana. Şimdi Abdülkadir onu karıştırırken biz ne yapıyorduk? Şöyle diplerine bisküvimizden hepsini koyuyorduk. Evet, şimdi şöyle bir düzlenmesi için şöyle bir hareket yapabiliriz. Şuna birazcık daha katmak istiyorum.
Şimdi bu aşamada ne yapacağız? Bu aşamada muzlarımızı dizeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Kenarlarına denk gelecek şekilde muzlarımızı dizeceğiz. Evet. Şimdi benim bardaklarım birazcık oval olduğu için alta doğru kayıyor. Şu kaselerde sanırım daha düzgün gözükecek. Evet. Evet. Hepsinin kenarlarına, içine bu şekilde muzlarını yerleştiriyoruz. Nasıl gidiyor Kadir?
Çok güzel, yumuşacık oldu.
Sen magnolia'yı seviyor musun?
Hı hı.
Daha çok çileklisini mi seversin, muzlusunu mu?
Krema muzlusuna, çileklisi birazcık bana ekşi geliyor böyle.
Sen ekşi şeyleri ben gibi pek sevmiyorsun sanırım. Değil mi?
Hı hı.
Evet, ben de farkındayım. Şöyle şunu kurtaralım. Evet arkadaşlar, ben şimdi kremamı şöyle bir kaba alıyorum ki neden? Daha rahat bir şekilde kuplarıma boşaltabilmek adına. Biraz şöyle tersine geldi. Şöyle yapayım. Bu arada kremamızın kıvamı harika. Eğer bu ölçülerde yaparsanız mutlaka siz de göreceksiniz. Pürüzsüz muhteşem bir kremanız olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Kremamızı, kıvamı çok güzel evet, ama birazcık yine de tam rahat bir kıvam olsun diye mikserden geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremamızı şöyle bir kıvamından geçiriyoruz.
Bunu aslında tencerede yaparsak daha rahat edersiniz. Ben bunu biraz akıl edemedim. Siz bunu tenceredeyken kaba boşaltmadan yapın arkadaşlar. Daha rahat edersiniz. Evet, şimdi geldik en önemli kısımlara. Ne yapıyoruz şimdi? Yavaşça kremamızdan şöyle bir veriyoruz arkadaşlar. Verdik. Buraya da verelim. Evet. Hepsine sırayla kremamızdan gezdiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kremamızın kıvamı çok güzel. Çok güzel bir şekilde rahat çalışabiliyoruz o yüzden. Şimdi en üstte bir kat daha yapacağım için kremayı şimdilik bu kadar koydum. Evet. Kremayı kenara aldım. Hemen ne yapıyoruz? Tekrar bir kat daha bisküviyle çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hepsine bir kat daha bisküvi. İnanın o kadar basit ki biraz ben anlatırken uzun sürdü ama aslında çok çabuk yapılacak. Aklınıza geldiği zaman hemen, canınız çektiği zaman hemen yapılabilecek bir tatlı. Biraz tabii düzenlemeler yapacağız. Şöyle kaşıkla düzeltebilirsiniz mesela. Hiç sıkıntı değil. Bisküvilerin üstünden doğru yaparsanız hiçbir şekilde kaşığınız kremaya değmiyor. Düzgün bir şekilde oluyor. Evet. Birazcık bunun soğumasına fırsat verin arkadaşlar. O zaman daha güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Hem tadı, kıvamı, lezzeti birbirine geçmiş olacak. Hem de daha güzel bir dondurma kıvamı değil. Çok tatlı, çok güzel bir lezzet elde edeceksiniz. Evet.
Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım? Bu arada tekrar şöyle bir muz dilimleri koydum. Neden yaptım bunu? Benim birazcık bu dondurma kaplarım alt kısmı dar olduğu için muzlarım çok aşağıda kaldı. Pek fazla görünmedi. Birazcık kapandı. Bu yüzden şurada da görünsün istedim. Bu tamamen arzunuza kalmış bir şey. Bunlara yapmayacağım. Mesela bunlara gerek yok. Bunlar da muzum gayet güzel düzgün görünüyor. Şimdi tekrar bu aşamada ne yapıyorum? Kremamdan tabii ki katıyorum hepsine. Azar azar paylaştırarak döküyorum. Bakın hiç fazla malzeme kullanmadan da gayet güzel mis gibi kremalar yapabiliyoruz. Her tarafına gelecek şekilde şöyle yapalım ki bisküvilerimiz düzeltirken bozulmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün kaselerim eşit bir şekilde doldurdum. Şimdi tekrar bisküviyle bir kat daha şöyle üstlerini süsleyip kapatıyorum mevzuyu. En üstüne istediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz. İster çikolatayla, neyle yapmak isterseniz o size kalmış. Ben bu arada bir tane daha bisküvi çektim. Bir paket daha. Yani malzeme bölümüne 1,5 falan yazacağım. 1,5 paket yaklaşık burçak bisküvi gidiyor. Belki ben biraz fazla koymuş olabilirim ya da benim kaselerim biraz fazla almış da olabilir. Onu da bilemeyeceğim. Artık yapacağınız kaselere göre de tabii ki bisküvi miktarı değişebilir. Yalnız muhallebi miktarı değişmez arkadaşlar. Muhallebisi bu şekilde. Bu şekilde bir muhallebiden 6 tane rahat çıkıyor. Onu söyleyeyim size. Böyle kat kat görünsün istiyorum derseniz bir kattan da yapanlar var ama magnolia'nın asıl şeyi budur yani. Bu şekilde. <clears throat> Evet.
Gördüğünüz gibi kaşıkla gayet düzgün bir şekilde düzeltiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Kafelerde yediğimiz magnolialardan hiçbir farkı yok, emin olun. Hatta daha lezzetli diyebilirim size. Mis gibi kokusu geliyor şu an burçak bisküviyle muhallebinin muhteşem böyle buluşmasının tadı, kokusu, yani yaparken de hissedeceksiniz. Evet. Bakın şöyle dıştan görünümünü göstereyim size. Harika bir görünümü var. Çok şık oldular. Çok şık görünüyorlar. Gayet güzel. Bunları da göstereyim. Bakın. Böyle magnolialarımız ev usulü hazır. Şimdi süslemeye geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben üstlerine şöyle iki tane muz koydum. Şunu gülen yüz yaptım. Şöyle. Şunu sadece muz koymadan böyle beyaz çikolatayla bir sol işareti yaptım. Bakın bunu böyle iki muz ve çiçek yaptım. Şimdi şuna da bir kelebek yapmayı düşünüyorum ama bakalım yapabilirsek. Çikolata sosuyla şöyle bir, evet, yaptık ama beneklerini yapamadık. Neyse, böyle kalsın. Şöyle bu da kelebeğimiz oldu arkadaşlar. Şuraya ne çizelim? Buraya da yaprak çizelim bir tane. Hepsinde farklı bir şey olsun. Böyle değişik süslemeler yaptık. Sonuncu olarak bu kaldı. Bunu da şöyle etrafına komple siksak çizelim.
Evet. Bakın bu da böyle oldu arkadaşlar. Hepsini farklı farklı yapmaya çalıştım. Şu an sıcaklar, biraz fazla dokunmaya gelmiyor. Süslemeye çalıştım elimden geldiği kadar. Hiçbir şekilde şekil yapmasanız da olur, süslemeseniz de olur, iki muz koysanız da olur. Artık o sizin kendi arzunuza, isteğinize kalmış. Magnolia tarifi benden bu kadar. Afiyet olsun efendim. Kanalıma ve mutfağıma abone olmayı unutmayın. Mutlaka ve mutlaka tarifimi deneyin. Göreceksiniz, çok lezzetli bir tarif, çok başarılı bir tarif ve çok maliyeti düşük bir tarif, emin olun. Görüşmek üzere başka tariflerde. Hoşçakalın.